Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, <clears throat> Nahl suresi elli birinci ayeti kerimeye geldik. Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Ve kâlallahu, Allah şöyle buyurdu. Allah şöyle buyurdu. La tettehidû ilâheyn isneyn. Aman ha, iki ilah edinmeyin. Burada murat şudur. İki ilah derken yani Allah'tan başka ilahlar edinmeyin demektir bu. İki ilah derken Allah'tan başka ilahlar edinmeyin. Biz buna ne diyoruz? Şirk koşmak. Allah'a şirk koşmayın. Tabi elhamdülillah biz Müslümanız. Hamdolsun tek Allah'a e, kulluk ediyoruz. Öyle söylüyoruz. İtikadımız öyle. Ama Mekke'nin müşrikleri, yani Efendimiz indiği zaman, yani bu Kur'an'ın muhatapları, onlar birçok puta inanıyorlardı. Allah'a inanıyorlar mıydı? Evet, Allah'a inanıyorlardı. Ama Allah'la beraber bir de putlara da tapıyorlardı. İşte önünde secde ediyorlardı. Onlar için kurban kesiyorlardı. Allah'a has tasarrufları onlardan bekliyorlardı. Tabi buna biz ne diyoruz? Artık Allah'a Allah'a ortak koşmak diyoruz. Yani bir herhangi bir kafir var, Allah'a inanmayan, bir de müşrik var. İşte bu müşrik ne yapıyor? Bu müşrik Allah'a ortak koşuyor. Allah'ı biliyor, Allah'la beraber başka putlara da tapıyor. İşte Mevlamız da buyuruyor ki la tettehizu ilaheyn isneyn. Sakın iki ilah edinmeyin kendinize. Allah'tan başka ilahlar edinmeyin. İnnemâ huve ilahu vahid. O Allah ki o tek bir ilahtır. O Allah tek bir ilahtır. Yani şimdi bunu Mevlamız neden söylüyor? İşte şundan dolayı çok okuyoruz bu ayeti kerimeleri. Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde var. Mevlamız buyuruyor ki vele in sa'eltehum, sor o kafirlere. Yani Mekke'deki inanmayanlara sor. De ki men halakas semavati vel ard. Yerleri ve gökleri kim yarattı de. Le yekulunallah. Onlar diyecekler ki elbette Allah yarattı. Bakın yani o Mekke'nin ahalisi Allah'ı biliyor, tanıyor. Allah yarattı diyorlar yerleri ve gökleri. Mevlamız da buyuruyor ki o işte inandığınız o Allah var ya, bildiğiniz Allah, hatta burayı ben söylüyorum, o ortak koştuğunuz Allah, o Allah innemâ huve ilâhu vahid. Tek bir ilahtır. Onunla başka hiçbir on, onunla başka hiçbir ilah yoktur. İşte burada kıymetliler şöyle.
Tabi ayet-i kerimenin sonu şöyle bitiyor. Fe iyyâye ferhebûn, öyleyse sadece benden korkun buyuruyor Mevlamız. Hani neden benden korkun diyor? Çünkü başka ilah yok. Yani başka korkulacak başka ilah yok. Tek ilah o. Öyleyse Mevlamız ne buyurdu? Sadece benden korkun, bana yönelin, ibadetiniz bana olsun, kulluğunuz bana olsun buyuruyor Mevlamız. Şimdi mesela kıymetliler, burada şunu da söylemek gerekiyor veya iyi olur söylense. Şimdi diyelim ki işte e, ülkemize değişik yerlerden e, turistler geliyor. İşte Hristiyanı geliyor, Yahudisi geliyor, Budisti geliyor. Böyle farklı yerlerden e, turistler geliyor. Bir tanesi mesela bizim önümüzü kesse, yani bizim derken herhangi bir Müslümanın önünü kesse ve dese ki siz Müslüman mısınız? Elhamdülillah Müslümanım. Peki nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz? Böyle bir soru sordu bize. Dese ki mesela ben Hristiyanım, ben Budistim, ben Yahudiyim. Peki siz nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz? Müslümanım diyorsunuz. Nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz? Mesela desek ki biz o anda ya benim inandığım Allah her şeyi yaratandır desek. Her şeyi yaratandır. O diyecek ki mesela Hristiyanların inandığı ilah, ilah da öyle. O diyecek ki benim inandığım Allah da her şeyi yaratan. E şimdi bakalım diyeceğiz ki biz ya havamızı, suyumuzu, nimetleri veren benim inandığım Allah. O diyecek ki benim inandığım Allah da benim havamı, suyumu veriyor. O zaman diyecek ki adam, peki senin inandığın Allah'la benim inandığım Allah arasındaki fark yok mu? O zaman senin adın niye Müslüman, benim adım niye Hristiyan? Bir fark olması lazım. Değil mi? İşte burada şunu söyleyebiliriz. Mesela Allah'ın zati sıfatları var. Allah'ın zati sıfatları. Diyeceğiz ki vücut, benim inandığım Allah vardır. Kıdem, benim inandığım Allah'ın başlangıcı yoktur. Beka, benim inandığım Allah'ın sonu yoktur. Varlığının sonu yoktur. Sonra vahdaniyet, bakın işte burada işler değişiyor. Diyeceğiz ki biz benim inandığım Allah tektir. He, benim inandığım Allah tektir dediğim an o Hristiyan diyecek ki ben Allah'la beraber İsa Aleyhisselam'ın da Allah'ın oğlu olduğuna inanıyorum diyecek. Mesela işte kutsal ruh, üçüncü bir kavrama inanıyorum diyecek. Veya Yahudiler diyecek ki Üzeyir Aleyhisselam Allah'ın oğludur diyecek. He, bakın burada işte ayrılacağız. Yani ben bir Müslüman olarak inandığım Allah'ı anlatmam lazım. İşte ondan sonra muhalefetül lil havadis diyeceğiz ki benim inandığım Allah sonradan yaratılanlara benzemez. Yani Allah'ın bir oğlu olamaz. Allah'ın kızı olamaz.
Allah yarattıklarına benzemez. Kıyam bi nefsi, Allah'ın varlığı kendindendir. Zaten Allah'ın varlığı kendindendir derken neyi kastediyoruz? Kıymetliler, yani e, ilah olmanın gerekliliği bu zaten. Yani eğer varlığı bir başkasına muhtaçsa o zaman o ilah olamaz. Değil mi? Varlığı bir başkasına muhtaçsa, varlığı bir başkasından geliyorsa o zaten ilah değildir. O yaratılmıştır o. İlah dediğimiz nedir? İşte kıyam bir nefsi, varlığı kendinden olacak. Evet. Böyle bir de mesela ne var? Subuti sıfatlar var. Bu az önce saydıklarımız zati sıfatlar. Bir de subuti sıfatlar var. Onları da hemen hızlıca sayalım. Hayat, Allah diridir. İlim, Allah her şeyi bilir. Semi', Allah her şeyi işitir. Besar, Allah her şeyi görür. İrade, Mevlamızın dileme sıfatı var. Kudret, Allah Celle Celaluhu'nun her şeye gücü yeter. Kelam, Mevlamızın konuşma sıfatı var. Tabii konuşma sıfatı var derken nasıl konuşur Allah Celle Celaluhu? İşte peygamberlerle melekler aracılığıyla, kitaplar vasıtasıyla Allah Celle Celaluhu konuşur. Tekvin ve Allah Celle Celaluhu her şeyi yaratır. Yani bu da Allah'ın sekiz tane subuti sıfatları. Yani işte bir Müslüman olarak bu Allah'ın zati ve subuti sıfatlarını bilmemiz lazım ki hani ben şunu sorduğum zaman kendime nasıl bir Allah'a inanıyorum? İşte bunlar. Zati sıfatları, subuti sıfatları. He, biraz daha aslında çerçeveyi genişletebiliriz. Mesela bir adım daha ileri gittiğimiz zaman Allah'ı tanıma noktasında Esmaül Hüsna, Allah'ın en güzel isimleri. İşte o doksan dokuz tane isim bize kimi tanıtıyor? Allah'ı tanıtıyor, Mevlamızı tanıtıyor. doksan dokuz isim. Ondan sonra bir adım daha gidiyoruz Mevlamızı tanıma noktasında Kur'an-ı Kerim. Değil mi? Kur'an-ı Kerim yine bize neyi tanıtıyor? Mevlamızı tanıtıyor. Biraz daha gidiyoruz, hadis-i şerifler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleri yine bize Mevlamızı tanıtıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu hakkı hak bilip hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.